Günaydın efendim. Ben Doktor Haluk Kul. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uçak Gövde Motor Bakım Bölümü öğretim üyesiyim. E, doktora çalışmalarımın çoğunlukla ve yüksek lisansta hesaplamalı akışkanlar mekaniği konusunda olması nedeniyle e, hesaplamalı yöntemler konusundaki deneyimlerimden yola çıkarak Mart iki bin yirmi itibariyle Türkiye'nin belası olan kovid on dokuz salgını için vaka sayısı ve can kaybı konusunda tahmin etmeye yarayan temsil fonksiyonu geliştirme ve can kaybı oranının vaka sayısına göre ta- takibi hakkında bir model önerisinde bulunmak üzere bu sunumu otuz Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle hazırladım. Hemen dijital hale getirmedim. Önce bir analog olarak kağıda yazdım. Daha sonra bunları e, fotoğrafa çekip e, sırayla aktarmaya çalışacağım. Alelacele oldu. Bazı eksikler, notasyon hataları olursa şimdiden affola. Fakat yapıyı anlatmaya çalışacağım sizlere efendim. Peki. Efendim bu bağlamda e, öncelikle çalışmanın amacını anlatayım. İki sonuç arasında, yani bugün on bir Mart'la yirmi dokuz Mart arasındaki sonuca göre bunu bir üstel fonksiyon gibi değerlendirip sadece on bir Mart ve iki bin on bir Mart ve yirmi dokuz Mart tarihleri arasındaki orana göre bir temsil fonksiyonu önereceğim en başta. Daha sonra bunu biraz daha geliştirmeye çalışacağım. Daha farklı parametrize etmeye çalışacağım. Daha sonra da işte her gün oluşan vaka ve can kaybı sayısına göre bu oranlara göre bir ortalama alıp bu ortalamanın sürecin tamamında geçerli olup olmadığını anlamaya çalışacağım. Çalışmanın başlangıcında e, fikir aldığım, e, bir anlamda e, yüksek miktarda irfan sahibi olduğum Sayın Doktor İnan'ın yayınını temel aldığımı ve kendisinin değerli görüşlerine e, teşekkür ettiğimi özellikle belirtmek istiyorum efendim. Evet, e, burada fonksiyonlarımız, değişkenlerimiz ve indislerimiz hakkındaki bir e, sıralama var. Bazı eksikler olabilir tanımlamada ama bunu inşallah toparlayabiliriz. Daha doğrusu bunların bir kısmı kullandığım kodda gerekliydi ama e, yazmamışım kağıda. O yüzden problem olmayacağını tahmin ediyorum. Efendim burada sol üst köşede bir tablomuz var. Bu tabloda günlere göre her güne ilişkin bir takvim günü. Burada her takvim günü arasında bir gün aralık olduğunu sayıyorum. Yani i birer artarmasının sonucunda tarihte birer gün artmaktadır. Vaka sayısını V ile, can kaybı sayısını I, C ile söylüyorum. E, kusura bakmayın, burada sadece matematiksel gibi e, anlatıyor düşünebilirsiniz ama bu gerçekten en az sizin kadar e, beni de endişelendiren bir durum. Şimdi formülasyona dönelim. E, gün farkını son günden I artı N'den T i'den çıkarttığımız şey olarak N olarak buluyoruz. Vaka oranını da son gündeki vaka oranını ilk gündeki vaka oranına bölüyoruz. Mesela bugün itibariyle açıklanmış olduğu kadarıyla dokuz bin iki yüz küsür bölü bir oranını alabiliriz. Ve bu anlamda da şu anda on sekiz günlük bir fark var. Bu orana dokuz bin iki yüz küsür bölü bire logaritmasını alıyoruz. Buna S diyoruz. S'yi toplam gün sayısına bölüyoruz. Bu da iki numaralı formül oluyor. Daha sonra buna bağlı olarak elde etmiş olduğumuz S D'yi eksponansiyel fonksiyonda E üzeri S D olarak alıp ortalama günlük artışı buluyoruz. Şu anda yüzde elli civarında bir ortalama artış vermektedir. Burada daha önceden bahsettiğim üzere T, her T i artı bir ile T i arasındaki farkın bir olduğunu belirtiyoruz. Peki. Bu anlamda bir kaba anlamda vaka sayısı temsil fonksiyonunu Q vakayı işte başlangıçtaki Q bir çarpı E üzeri S D çarpı N şeklinde belirtmekteyiz. Yani e, bu birinci gündeki vaka sayısını her e, günlük artış oranı kadar bunun üssü şeklinde yazabilirsek de bunu belirtiyoruz. Bunu da dört numaralı formül olarak aldık. Fakat e, bu artık ilk başta yapılacak şey. Buna göre alacağız da acaba bunu biraz daha geliştirebilir miyiz diye baktığımızda ben bunu e, Q V olarak aldım. N gün sonrası için olanı birinci gündeki vaka sayısı çarpı şöyle bir polinomla aldım. Polinomda <clears throat> A bir, A iki ve A üç katsayıları var. Bunlar bilinmeyenler olacaktır bize. Sonra fonksiyonumuzda üstel fonksiyonlarımızdan W bir, W iki ve W üç olarak alıyoruz. Ben bunları e, başlangıç için sıfır yirmi beş, sıfır elli ve bir alabiliriz ya da sıfır beş, bir ve iki alabiliriz. Yani e, beklenen olay şu olsun mesela sıfır beş bir iki için beklenen ilk kaba tahmin bu. Bunun biraz daha azaltılmışı, yükselmişi. E, ama sanki birkaç denemede ben sıfır yirmi beş elli birin daha düzgün olacağını düşünüyorum. İşte A bir, A iki, A üç katsayıları da basitçe Gauss çözeltme yöntemiyle hesaplanabilir gibi geliyor ama şu anda maalesef e, ders yüklerim nedeniyle, uzaktan eğitim dersleri nedeniyle bunlarla çok e, haşır neşir olamadım. Daha evvelki günlerde kübik fonksiyonlarla tahminleri e, üç dört gün kadar yapabildim. Fakat şu dönemde artık e, hastalık e, sanki neredeyse bizimle dalga geçiyor gibi bir e, tavır içine girdi. O nedenle e, üstel fonksiyonlara geçmenin zamanı geldi diyoruz. Şimdi e, Doktor İnan Doğan'ın varsayımlarına göre ben e, modelimi biraz daha farklılaştırmak istiyorum. Şöyle ki burada hastalığın belli bir M günü içinde vaka sayısını iki kat, ikiye katladığını önerilmiş. Bu yolcu gemisinde, tatil gemisinde bu M sayısının üç gün olduğunu belirtmişler. Ee, gene incelenebilir. Can kaybı bölü vaka oranını bir bölü iki yüz ile bir bölü elli arasında almış. Buna ilişkin ben bir hesaplama göstereceğim sizlere.
Bir vakanın akıbeti yaklaşık yirmi dört gün içinde ya da yirmi dört günün sonunda can kaybı olacaksa sonuçlanıyor. Yani burada kamçı etkisi yirmi dört gün olmakta. Şimdi buna bağlı olarak e, vaka sayısı ile can kaybı sayıları arasındaki tutarlılık için neler yapılabileceğini baktık. İlk varsayıma göre şeyde biliyorsunuz bir bölü iki yüz ile bir bölü elli arasında olması gerekiyordu. Ben günlük e, şeyde şu anda maalesef o yirmi, yirmi dört günlük kamçı etkisi durumuna bakamıyoruz. Normalde I artı M gibi bir şeyde olması. Yani yirmi beş gündeki can kaybını birinci gündeki vaka sayısına bakmamız gerekirdi. Ona elimizde şey yok ama bunun yerine ben e, günlük vaka ve can kaybı sayısını F olarak alıyorum. Frekans şeklinde al-, alıyorum her gün için. Sonra bunları e, R toplam diye, diye ratio total, e, önce toplamlarını alıyorum ve gün sayısına bölüyorum. Bu can kaybı olasılığı, yani hangi gün ne kadar vaka varsa buna göre ne kadar can kaybı olabileceği ya da tam tersi. Bunun tersini alırsak can kaybı sayısına göre vaka sayısını öngörebilecek miyiz diye bakıyoruz. Burada böyle bir dönüşümü sekiz ve dokuz numaralı formülde belirttiğim üzere frekansa göre bulabilir olmamız lazım. Şimdi bunları bir grafikle takip etmek mümkündür diyoruz. Örneğin yapmış olduğum çalışmada gördüğünüz üzere şu gerçek olay vaka sayısı kendini gösteriyor maviyle ve burada bazı yerlerde kavun içi eğri model olarak kendimize bazı yerlerde artı ve eksi şeklinde gelmekte. Bu vaka sayısı için şimdi birazdan can kaybı sayısına bakacağız. Burada tam tersi kavun içi eğrinin e, yukarı geçmek yerine alta geçmek şeklinde geldiğini göreceksiniz. Evet, burada da e, yer değiştirmeyi görmekteyiz. Peki e, buna göre şimdi sonuç önerilerimize gelince temsil fonksiyonları ile birkaç gün ötesi tahminler yapılabilir belki ama şu anda hastalığın gidişatıyla standart kübik fonksiyonlar, yani A Q eşittir A sıfır artı A bir x artı A iki x kare artı A üç x küp şeklindeki fonksiyonlar yetersiz kalmaya başladı. Toplam bu arada test sayısı miktarı da artıyor. Vaka sayısını da etkiliyor. E, tabii ki can kaybı sayısını etkilemiyor ama bu test sayısına göre de bir model düşünülmesi gerekecek. Şu anda e, diğer çalışmacılar için bir önder, örnek olabilirse üzerine katkı sağlanabilir.
Toplam can kaybı olasılığı ile günlük can kaybı risk miktarının değişimleri gözlenerek de gidişat e, gözlemlenebilir. Yani demek demem demek istediğim şu, e, şurada elde edilen değerler e, efendim işte kaçtı? Yüzde bir nokta elli civarındaydı galiba gene. Bunun bir nokta ellinin yüzde bire, yüzde sıfır nokta beşe düşmesiyle beraber gidişattaki durum e, tekrardan değerlendirilebilir diye görüyorum. Yani buradaki can kaybı oranının gerçeğin e, kavun içi eğriye göre çok çok aza gitmesi iyi bir şey. Şu anda hafif bir şey yakaladık gibi gözüküyor ama halen şu da var. E, kamçı etkisi var. Yani yirmi dört gün önceki vaka sayısıyla değerlendirilmesi lazım. Artı e, saptanabilmiş vaka sayısının e, test sayısıyla da ilişkili olduğunu görmekteyiz. Evet, e, önerilen temsil fonksiyonu içinde daha gelişmiş modellere ihtiyaç olduğunu gözlemlemiş bulunuyorum. E, bu sadece bir giriştir. Daha sonrasında başka uzmanlıklarda araştırmacılarımızın e, kuantum modelleriyle falan daha da güzel şeyler yapabileceğine inanıyorum. Kaynakçada tekrardan belirttiğim üzere Türkiye'deki koronavirüs vakası sayısı konusundaki tahminleri olan Doktor İnan Doğan'ın Insider, Insider Monkey şirketindeki bir e, YouTube kaydından e, yola çıkarak çalışmalarımı yaptım. Diğer değerler de biliyorsunuz zaten Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu değerlerdir. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım çalışmalarda bir katkı sağlar. E, konu hakkında gerekirse bağlantı için e, konuşulabilir. Ben hemen bir yeni şey de eklemeye çalışayım şuraya. E-posta adresimi de. Onu da. Efendim, saygılarımı sunuyorum. Ee, geçmiş olsun, başsağlığı diliyorum. Hayatlarını kaybedenlere, ailelerine sabır diliyorum. İnşallah en kısa sürede bu beladan kurtulacağız. Saygılarımla.